Merhabalar efendim. Sözün tesirli ve ruhaniyetin hazır olması için ne yapmalıdır? Bir mübarek zatın talebelerinden birisine ders verme vazifesi vermişler bir vakıfta. Ve o talebe bakmış, orada bir takım efendim müfredatlar var. Muhtelif kitaplardan hazırlanmış bir müfredat. Güzel ahlakı, İslamiyeti, tarihten bilgileri ve menkıbeler var içerisinde. Sonra düşünmüş, taşınmış. Demiş ki ben bu müfredatı mı uygulasam yoksa büyüklerimizden öğrendiğimiz müfredatı mı uygulasam? Ve karar vermiş. Ben büyüklerimizden öğrendiğim müfredatı uygulayacağım. Nedir o? Bir mübarek zatın, mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri gibi, Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri gibi, efendim Seyyid Taha-i Hakkari Hazretleri gibi bir mübarek zatın, mürşid-i kamilin kitaplarından nakledersem, o kitapların kelimelerini, cümlelerini terennüm edersem ve bunları da talebelere okutursam, o büyük zatların ruhaniyetleri orada hazır olur. Orada hazır olunca hem ben istifade ederim, hem talebe istifade eder. Eğer bunu yapmaz da ben kendi kafamdan, kendi kafama göre hazırladığım efendim müfredatları anlatırsam benim sözümün hiç tesiri olmaz. Dolayısıyla akıllı insan ne yapar? O büyüklerin ruhaniyetlerinden feyz alarak hareket eder. O büyüklerin ruhaniyetlerinin de orada hazır olması için mutlaka onların kitaplarının açılıp okunması, oradan anlatılması lazım. Mesela sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam mucizelerinden, efendim faziletlerinden, güzel ahlakından bahsederken herkese lazım olan iman kitabımız var. O kitapta 80 madde, 60 madde, 80 madde bunlar çok güzel izah edilmiş. Ve o büyük zatların kaleminden çıkmış. Dolayısıyla oradan anlatırsam, oradan talebelere okutturursam, birer cümle okutturur, sonra efendim tekrar ettirirsem ve konunun sonunda da sual edip cevaplarını alırsam, anlaşılmayan yerlerde izah edersem yine o büyüklerin sözleriyle çok tesirli olur diye düşünmüş efendim. Fi emanillah.